Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Milli Savunma Bakanı Akar, Erdoğan'ın başkanlığındaki M K Y K toplantısında kara harekatın en kısa sürede başlayacağını söyledi. Sunumda ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin buraya girmeyin uyarısı yaptığı, buna rağmen harekata devam edildiği kaydedildi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ile Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, önceki gün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında gerçekleştirilen AK Parti M K Y K toplantısında terörle mücadeleyle ilgili sunum yaptı. Kara harekatı en kısa zamanda. Akar, sunumunda hava harekatındaki son durumu aktardı ve en kısa zamanda kara harekatında yapılacağını belirtti. Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri istenilen desteği vermedi. Yeni Şafak'taki habere göre, sunumda Pençenkılıç Hava Harekatı'nda hem Rusya hem de Amerika Birleşik Devletleri'nden istenilen desteğin alınamadığı, buna rağmen operasyonun başarılı geçtiği vurgulandı. Amerika Birleşik Devletleri'ne rağmen harekat yapıldı. Sunumda, Amerika Birleşik Devletleri'nin ikiyüzlü tutumu da eleştirildi ve Amerika Birleşik Devletleri'nin "buraya girmeyin, burası bizim kontrolümüzde" diyerek uyarıda bulunduğu, buna rağmen harekata devam edildiği kaydedildi. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Değerlendirildiği öğrenildi. Bunun yanı sıra Mısır ve Suriye başta olmak üzere dış politikada normalleşme süreci, başörtüsü ile ilgili anayasa değişikliği teklifi ve Düzce depremi görüşülen sıcak başlıklar arasında yer aldı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.